Samsung doğruladı. Galaxy Note serisi tamamen sona erdi. Güney Koreli teknoloji devi Samsung, popüler Galaxy Note serisine yeni bir cihaz eklenmeyeceğini resmi olarak doğruladı. Şirket yoluna Ultra modeliyle devam edecek. Bir dönemin popüler telefonlarından Galaxy Note serisini geride bırakarak kalemli tasarımı S serisine getiren Samsung, serinin resmen emekliye ayrıldığını doğruladı. Ultra modeliyle yola devam edilecek. Mobil Dünya Kongresi iki bin yirmi ikide Samsung akıllı telefon bölümünün başkanı Roh Tae-moon, Galaxy Note'un artık S serisine dahil olan Ultra modeli olarak piyasaya sürüleceğini söyledi. Şirketin Note serisinin ticari markasını yenilemediği zaten biliniyordu. Ancak şirketten resmi bir açıklama paylaşılmamıştı. Yeni paylaşılan bilgilerle birlikte serinin artık tamamen sona erdiğini söyleyebiliriz. İlk olarak iki bin on bir yılında düzenlenen I F A Berlin etkinliğinde Galaxy Note modelini tanıtan Samsung, dönemin telefonlarına kıyasla beş virgül üç inçle boyutlarında büyük bir ekrana ve S Pen'e ev sahipliği yapan modelle kullanıcılardan olumlu yorumlar toplamayı başarmıştı. iki bin yirmi birin Ağustos ayında geçmişten bugüne iyi bir başarı yakalayan seriye yeni bir cihaz eklenmeyeceğini açıklayan şirket, görünüşe göre tüm odağını S serisine kaydırmayı planlıyor.